Evet, merhabalar. Bugünkü konuğumuz Fiat'ın yeni SUV modeli Pulse. İlk başta görsellerini gördüğümüz ürünün ismi belli değildi. Burada isim çekilişle beraber Pulse olarak belirlendi. B segmentindeki SUV özellikle Güney Amerika pazarı için temel alınmış bir model ama Avrupa pazarında da satılma ihtimali bulunuyor. Henüz detaylar belli olmasa da motor seçeneklerinde 1.0 turbo beslemeli benzinli üniteyi görmeyi umuyoruz. Pulse özellikle tasarımıyla çok çok başarılı gözüküyor. Ön görseller şimdilik bu kadar. Detaylar geldikçe Pulse'la ilgili özellikleri anlatmaya devam edeceğiz. Şimdilik sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Pulse'un tasarımını nasıl buldunuz? Ülkemize gelse ürünün şansı olur mu? İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.